Ee, bir aktör olarak babanızla aynı işin içerisinde yer almak benim için çok değerli ve önemli bir durumdu. Ee, hep de söylerim, çok dünya, Türkiye'nin işte hatta dünya çapında önemli aktörlerden bir tanesiydi.
Canım benim.
Ee, gerçekten bizim için önemi çok büyüktü. Ee, İstemi abiyle e, bu kadar kafa kafaya bir şey oynuyor olabilmek şansına sahip olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi ben. Ee, bir aktör ol, yani biz kendi aramızda oyuncular olarak konuştuğumuzda babamla ilgili konuşunca gerçekten e, aktörlerin kendi arasında konuşma diliyle e, onun ne kadar ciğerli bir adam olduğunu konuşuruz hep biz. E, devlet tiyatrosundaki geçmişi, e, daha sonra e, sanat dünyasının içerisinde yaptıkları e, ve yeteneği gerçekten takdire şayan bir adamdı. E, tekrar altını çizerek söylüyorum. Ben kendi adıma e, İstemi abiyle bir projenin içerisinde bu kadar önemli bir e, konumda oynuyor bildiğim için kendimi hep şanslı hissettim. O yüzden e, aslında ne mutlu size ki yani öyle bir babanın e, çocuklarısınız.
Canım benim ya.
E, bizim için çok değerliydi İstemi abi.
Ah, canımız bizim.
E, yani aslında yani ne desek e, Allah e, gani gani rahmet eylesin. Allah toprağını çok etsin.
Amin.
Artık
Amin.
Amin.
ne desek tabii artık boş.
Amin.
E, sadece özlemle anacağız kendisini.
Rabbim toprağınca sizlere önem, ömür versin.
Aynen öyle.
Oktay, babamın en çok istediği
Amin. Amin. Allah sizlere uzun ömürler versin.
Şey, hepimize, hepimize.
en çok istediği şey neydi biliyor musun? Seninle baba oğul oynamak. Senin oğlunu oynamanı çok istiyordu.
<laughs> E, çok takılırdık birbirimize biz sette.
Vallahi billahi. O ya o ya Allah'ım ne, ne günlerdi onlar ya. Ne günlerdi ya.
Öyle sarı, böyle yani sarılır böyle gözümün içine bakar. Ulan, ulan derdi. Ben anlardım ne dediğini.
Allah. Canım.
<laughs> Canım benim ya.
Canım benim.
Bir
Canımızsın bizim. Canımızsın.
Çok
canımızsın sen.
Canımızsın bizim.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir gün
Allah ruh, Allah ruh, ruhunu şad etsin. Mekan, cenneti mekan olsun çocuklar.
Amin. Amin.
Ee, yani e, ne desek az tabii kendisi için.
Amin. Amin.
Ama e, yeni yeni kuşaklar da şöyle bir durum söz konusu tabii.
Evet.
Şimdi insanlar hep beni arıyorlar. Ee, Kurtlar Vadisi'nden bahsediyorlar. Geçmişte hala o diziden bahsediyorlar. Fakat en enteresan olanı e, biliyorsunuzdur. Bu hani Süleyman Çakır'ın ölüm yıl dönümü her sene e, Twitter'da T T oluyor.
evet evet.
Evet.
Buradan çıkardığımız, buradan çıkardığımız şey şudur.
<clears throat>
E, bu T T yapan çocukların ve işte e, genç seyircinin e, yaş skalasına baktığımızda e, o dizi oynarken e, bu çocuklar iki ya da üç yaşındaydı. Yani o diziyi seyretmeleri mümkün değil.
Evet. Evet.
Demek ki dönüp dönüp e, dijitalden veya işte e, portallardan bunu, bu diziyi seyredip tekrar geriye dönüp E, bu meseleyi onlar da içselleştiriyorlar ve bu, e, bu dizinin yani o bölümlerinin ne kadar önemli olduğunu e, hissettiriyorlar.
Kesinlikle.
Şimdi bir başarı tek başına olabilecek bir şey değildir, özellikle bizim işlerde.
Kesinlikle.
Mutlaka, e, mutlaka bir ekip gerekir ve bu ekibin en önemli elemanları da sizin birlikte omuz omuza çalıştığınız insanlardır. Bu omuz omuza çalıştığınız insanların sahicilikleri çok önemlidir.
Kesinlikle.
Özellikle aktörler için iyi oyuncularla oynamak çok büyük lükstür. Ee, bazen e, size öyle bir ekip verirler ki e, o işi siz sırtlamak zorunda kalırsınız. Ba- öyle de bir iş verirler ki o işin sırtına binmek zorunda kalırsınız. Sırtına binme şansına sahip olursunuz. Ben o işte e, açıkça söylemem gerekir ki o işte o işin sırtına bindim. Yani benim için çok büyük avantajdı. Ee, işte o kanatlardan bir tanesi de İstemi abiydi. Çok sahiciydi. Gerçekten çok e, gerçek, gerçekti.
Evet.
E, o kadar içselleşti.
Çok.
Bir aktör olarak o kadar içselleştirmişti ki o e, bize yazılan sahneleri biz karşılıklı oynarken e, gerçekten çok etkileniyorduk.
Canım.
E, ve o sahnelerin bitiminde de çok iyi bir iş yaptığımıza inanarak evimize gidiyorduk. Keza sonuçta zaten ortada. Yani e, insanlar,
Her şey ortada.
Evet.
insanların aklına hiç çıkmadı. E, Laz Ziya karakterini gerçekten ondan daha iyi oynayabilecek kimse yoktu bu ülkede.
Aynen öyle.
Zaten o da oynadı.
Canımız.
Çak, çak, Çakır'ı da öyle.
Ama sadece Laz Ziya değil.
Canım.
Yani lütfen insanlar yanlış anlamasınlar.
Canım.
İstemi abinin oynadığı e, Laz Ziya, Laz Ziya sadece bir e, televizyondaki bir dizi karakteriydi.
Tabii ki de.
Ama aslında biraz araştırılıp geriye döndüğünde, geriye dönüldüğünde İstemi abinin e, geçmişte tiyatroda, sinemada, e, televizyonda neler yaptığı, seslendirmede neler yaptığı e, ortaya çıktığında
Ya, ya, ya.
Kesinlikle.
ne kadar önemli bir adam olduğu zaten altı çizilerek hemen belirleniyor.
Kesinlikle.
İşin doğrusu budur.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Gerçekten öyle.
Evet.
Kesinlikle.
Nasıl güzel anlattın, nasıl güzel anlattın.
Kesinlikle.
Yalnız babamın sana olan sevgisi, o senin yüreğine, senin oyunculuğuna, senin adamlığına
Estağfurullah.
Zaten
olan
Sağ olasın.
çok özür dilerim ablacığım.
sevgisi.
Oktay'la biz çok benzeriz. Sanki gerçekten kardeşmişiz gibi ama.
Evet, ger gerçekten öyle.
Gerçekten böyle bir benzerlik de var ama. <laughs> Ben onu o zaman da derdim.
Bu gerçekten öyle.
Böyle bir benzerlik de var.
Babam
Yani Laz Ziya'nın oğlu olsaydı ben oynardım ama damadı oldum, yapacak bir şey yok.
<laughs> Ay, iyi ki iyi ki bir arada oynadınız.
ama
İyi ki, iyi ki.
Evet, bence de. Evet, ben de öyle düşünüyorum. İyi ki bir arada oynadık.
o alışveriş merkezinde başımıza geleni bir anlatalım ya.
Yani.
O da şeye e, girdik. Sen e, yani Çakır öldüğü zaman arkadan bir ses. Ziya Bey, Ziya Bey. Şimdi Ziya Bey diyor da babam dönmüyor ki. Adam kendi ismini istemiyor yani. Ondan sonra a, önüne geçti bir kadın bir de.
Aa, diyor ki Ziya Bey, damadınızı çok seviyorduk. Damadınız vefat etmiş olsa bile biz sizin her zaman arkanızdayız <laughs> diye böyle. Babam diyor ki o bir dizi diyor.
<laughs> Çok tatlı bir seyirci var ya. Çok se-
Müthiş bir dizi. Yani o kadar aşıklar ki size. O kadar aşıklar ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu da sizin
Sağ olun.
öyle, öyle.
muhteşem oyunculuğunuzdan kaynaklanıyor. Oktay'ım yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kesinlikle.
Oktay sen nasıl bir oyuncusun ya?
Ee, olağanüstü bir
Ya
Estağfurullah.
oyuncusun Oktay.
olağanüstü bir oyuncusun ya.
Maşallah.
Teşekkür ederim ya. Benden konuşmak için katılmadım. İstemi abiden konuşmak için katıldım ben.
Ama baba <laughs> yerim seni ya.
Olsun, <laughs> olsun.
Ya bir anınızı anlatsana be Oktay'ım ya.
Kurban olurum ben size.
E, yani çok anımız var tabii ama e, ya, genelde bazı sahnelerde şey yapardık. Çok gülerdik tabii.